Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili Başaklar. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, kim sizi bu kadar öfkelendirdi? Oo, böyle yüreğini pare pare etmişler. Böyle bir sinir, bir öfke kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Böyle içinize içinize atıyorsunuz. Aslında söyleyeceğinizi de söylüyorsunuz da karşınızdaki insan sanki bir şeyleri anlamıyor gibi, tekrar tekrar mı anlatacağım gibi böyle dönüp dolaşıp aynı şeye geliyorsun. Evet, yüreğin böyle kararmış, bir şeye böyle bir sıkıntı yapmışsın, böyle bir kararmış ama üst tarafa doğru alacağın güzel bir haberle birlikte böyle yüreğinde bir ferahlama olacak. Yani burada bir şeyler ters giderken böyle sanki böyle bir düze, bir düz yola çıkacaksın. Böyle kendini çaresiz hissederken sanki böyle çareler gelecek, haberler gelecek. Bu haber seni çok çok mutlu edecek. Evet, şimdi benim moralim düzeldi. Ben hayatımı, işime, gücüme bakabilirim artık. Demek ki beklediğin merakla bir haber var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir bereket girecek. Hanene, yuvana bir bereket girecek. Ama bu senin çalışmanla, bu senin uğraşınla, bu senin emeğinle olacak diyebilirim. Uzun süredir belki hak ettiğini alamadığın bir şey var. Belki bir iş yapıyorsun, ondan bir kazanıma geçemedin. Artık sanki bu kazanmanın, harekete geçmenin zamanı gibi diyebilirim. Evet, burada böyle kalbi kocaman olan bir insan var. Böyle sanki yeni bir ilişki, yeni bir aşka başlıyor gibi diyebilirim. Kalbi kocaman. Yani burada sanki ama şunu ben şöyle de değerlendirebiliyorum. Yani çok seven birisi olarak da değerlendirebiliyorum. Yani aşık olmuş birisi de olabilir. Şu anda halihazırda hayatınızda birisi varsa ona olan aşkınızı fazlasıyla söyleyeceğiniz ya da bunu fazlasıyla duyacağınız bir dönem olacak. Çünkü kocaman bir kalp var sevgili arkadaşlarım. Evet, burada 3-4 kişi bir araya gelip ya bir konuşma yapacaksınız ya bir görüşme yapacaksınız. Burada sanki bu görüşmede böyle bir sıkıntını anlatabilirsin. Sanki böyle bir gözyaşı dökeceksin. Bir gözyaşın var. Yani burada belki de anlattın ya da bir size bir derdini anlatacak. Orada onun haline üzülüp böyle bir gözyaşı dökebilirsiniz. Evet, burada kafanızın üstünde sanki kocaman bir kaya var. Yani buradaki kaya bana şunu söyler. Geciken bir beklediğin haber ya da böyle <clears throat> zorluklarla uğraştığın ama bir türlü başa çıkamadığın. Yani burada belki böyle korku, bir korku yaşadığın bir şey de olabilir. Çünkü kafanda bu sorunu kocaman kaya gibi yapmışsın. İçinden çıkamadığın bir sonuç gibi diyebilirim sevgili dostlarım.
Evet, burada elinizde <clears throat> kocaman bir kupa var. Yani bu kupa senin bir şeyi, bir zafere, bir istediğin olaya, almak istediğin bir ev mi var ya da satışını yapamadığın bir ürünün mü var? Sanki bununla ilgili böyle bir zafere ulaşacaksın. Böyle alla satla ilgili bir zafere ulaşacaksın. Yani bilgini satıyorsundur, emeğini satıyorsundur. Bundan da olabilir ama burada bir kupaya, zafere ulaşacaksın. Yani burada bir hedefine ulaşacaksın diyebilirim. Evet, başkaları için böyle çok fazla uğraşıyorsun. Çok fazla başkaları derken aile içinde olabilir, kardeşlerin olabilir, eşin olabilir, evladın olabilir, evlatların olabilir. Burada böyle sanki bir el değil 10 el gibi herkese yetişmeye, herkese koşmaya çalışıyorsun. Ama seni biraz yorgun gördüm. Yani burada başkalarını toparlamaya çalışırken sanki böyle arkanda senin bir saçak var. Yani sen onları toparlarken kendini unutmuşsun, kendini dağıtmışsın diyebilirim. Yani kendi önceliklerini arkaya atmışsın. Yani kendinden vazgeçmişsin. Yani hayatta istediğin bir şey yok der gibisin sanki böyle. Kendinden daha önce yani kendine çok değer, çok önem verirken, çok bakımını yaparken şu anda sanki böyle boş vermişsin. Ha böyle ne dışarı çıkmak istiyorsun sanki, ne bir şey yapmak istiyorsun. Böyle bir çöküşün içine girmiş gibisin ama bir silkelenip kalkman gerekiyor. Yani bu senin psikolojini etkileyebilir. Başkaları için verdiğin emeği artık kendine de biraz çevirmen gerekiyor. Evet, evladındır, eşindir, yuvandır, hanendir, sevdiğindir, hayat arkadaşındır. Onlara verdiğin emeği artık biraz da kendin için yapman gerekiyor. Yani burada ne oluyor? Şöyle bir sirkelenmen gerekiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada iki tane penguen var dipte. İki tane penguen senin daha önceden yapmış olduğun bir işin bereketi gelecek sana. Penguen balıktır ama iki kanatlı olduğu için hızlı gelecek. Yani uğraştığın, çabaladığın, sonucuna ulaşmaya çalıştığın ya da daha önceden bilmiyorum bir eğitim almışsındır, bir şey yapmışsındır, bir mesleğin vardır. Tekrardan ona dönmek istersin. Bunun gibi yani bu sana kanatlanarak gelir. Belki bir teklif alacağım, bir haber olacak. Bu da olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada kocaman bir üzüm salkımı var. Üzüm salkımı hem sinirden gözyaşı deriz. Bir şeye çok öfkelenmişsindir, bir şey görmüşsündür, bir şey duymuşsundur. Yani hem gözyaşı diyebilirim hem de ben üzümü genelde hani bu şekilde söylemek istemiyorum. Bereket. Hani birinin bin olacağı. Yani öyle bir şey olur ki hayatında sanki böyle evinin, hanenin, yuvanın böyle bereketsizliği olmuş. Yani zor zar geçinen bir durumdayken birdenbire böyle bir coşma, bir bereket olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun sevgili arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şu şekilde gösteriyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle bir kenara çekilmişsin, sanki hayat seyrediyorsun, insanları seyrediyorsun. Yani bunlar ne yapıyor? Bu koşuşturma ne? Bu çaba ne? Uğraşıyorlar, uğraşıyorlar. Ben el atmadığım sürece bu sorunu halledemiyorlar. Ben de artık onlarla uğraşmaktan bıktım. Ben bu sorunu el atmayacağım. Artık ben de bencil olacağım. Ben de kenara çekileceğim. Yani kenardan seyrediyorum. Hayatının içindeki insanları seyrediyorum. Belki de iş yerindeki. Yani her şeyi koşturuyorsun, uğraşıyorsun. Kağıttır, kürektir, iştir. Herkes bir çalışır, sen iki çalışırsın. Ama kıymetin, değerin bilinmemiştir. Ha şimdi ben kenara çekildim. Ha buyurun. Ev hayatınsa da, akrabansa da, annen de, baban da, iş alanında, patronunda. Aa buyurun yapın. Hadi. Hadi ben 3 kişi gibi yapıyordum bunu. Buyurun siz yapın. Böyle kenarda duruyorsun. Elini de arkaya koymuşsun. Umurumda değil sanki böyle. Ne yapıyorsanız yapın. Seyredeceğim sizi diyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlarım, burada uzun süredir böyle bir haber. Böyle yurt dışı, yurt içi, terfi, atama ya da şehir değişikliği ile ilgili elin böyle yüreğin üstünde bir haber bekliyorsun. Bu haberin böyle burada kuşlar var. Böyle kuşlar olduğu zaman göçebe kuşlar gibi görürüm ben. Sanki bununla ilgili güzel bir olay, güzel bir gelişim olacak. Evet, kenarda bekleyen de bir kertenkele var. Böyle sen istiyor ki sen düş. O böyle kenarda bekliyor, sana gülsün. Anladın mı? Böyle fesatlanan birisi var. Yani senin ayağın takılsa düşse gülecek gibi duruyor kenarda. Yani böyle hanenin içine falan da yuvana, hanene nifak sokabilir. Dikkat edin. Evet, burada böyle gözü yollarda böyle birisinden haber bekleyen bir kişi var. Sanki böyle araları bozulmuş ya da sevdiğiyle ilgili acaba beni arar mı, sorar mı? Burada bir şöyle söyleyeyim, 3 rakam var. Üçlü bir vakitte bundan bir haber alacaksın sen. Evet, inşallah olumlu bir haber olur. Çünkü kenarında bir kaz görüyorum. Kaz genelde berekettir. Olumlu bir haber olur inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Bir de küçük bir para girişiniz olacak hanenize. Parada bir değişim olacak. Hakkınızda inşallah hayırlısı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.